Hepinize selamun aleyküm arkadaşlar.
Ve aleyküm selam.
Bugün sizlerle birlikte PUBG Mobile WoW mod deniyoruz.
Yok ya.
Hemen videoya geçeceğim. Sizi bekletmeyeceğim. Let's go.
Vay amına koyayım.
Taşak geçiyor ben. Oğlum çıksana şuradan.
Yeter ulan yeter! Yeter!
Abi benimle dalga geçiyor ya.
Ben böyle Doğan gibi adamın anasını, avradını, bacısını, baldızını, soyunu.
Abi gelmiyor. Hasar yemiyor hasar.
He, aynen aynen. Aynen.
Lan. Bak bir dakika, ağzı da açık. Tam şöyle duruyor değil mi? Bak ağzına ağzına. Biraz daha şöyle. Al, oh! Tamam, Evet arkadaşlar, bu videoyu buraya kadardı. Bitiriyorum. Ne yapalım? Adam oyundan çıkmasaydı devam ederdim de. Biraz hıyardı adam, ne yapalım yani. Olsun. Aşağıdan like atıp bildirimleri açarsanız çok mutlu olurum. Allah'a emanet olun. Kendinize bakın. Bay bay.